Malatya Time Sesli Makale.
MuratÇetin, jetonsuz olan var mı? Saygıdeğer okuyucularım, yukarıda okuduğunuz başlığı bir anlığına unutup şimdi yazacaklarımı empati kurarak okumanızı istirham ediyorum. Bugünkü yazıma böyle bir başlık ve girişle başladığım için de hepinizden helallik istiyorum. Dünya Savaşları'nın ilki henüz başlamamış. O dönemde İstiklal Marşı şairi sıfatını da kartvizitine eklememiş olan Mehmet Akif Ersoy bir arkadaşıyla oturmuş, kuru fasulye aşına kaşık sallıyormuş. Bakanlık yetkililerinden biri gelip Akif'le arkadaşına selam vermiş. Akif'in yazılarında o derece ileri gitmemesi gerektiğini nezaket ölçüleri içerisinde söylemek istemiş. Akif ise büyük bir hiddetle şu sözleri sarf etmiş. Nazırına, bakanına söyle. Kendilerini düzeltsinler. Bu gidiş devam ettikçe bizi susturamazlar. Ben fasulye aşı yemeye razı olduktan sonra kimseden korkmam. Şimdi de bu hikayeden çıkarmamız gereken hisseye geçelim. Geçtiğimiz günlerde bir hayli konuşulan bir mesele, bir benzetme vardı. Jetonla çalışan basın diye bir şeyler konuşuldu, tartışıldı Malatya'da. İşte o sözleri ilk duyduğum anda aklıma gelen hikaye buydu. Basın mensupları jetonla çalışıyor da bu sözleri edenler diğerlerini görmez mi? Basit bir memurdan tutun da en yüksek makama gelmiş amirine, siyasetçisine ve sivil toplum örgütü yöneticisine kadar herkes neyle çalışıyor? Aldığı reklam ve ilanlarla büyük zorluklara göğüs geren basın mensuplarının kamu vicdanını temsil ettikleri sorgulanıyor da her ay düzenli bir şekilde maaşını alan idarecilerimizin katıldıkları her toplantı için huzur hakkı alan siyasetçilerimiz ya da bulundukları sivil toplum örgütünün icrasındaki yöneticilerin hamiyetleri neden sorgulanmıyor? Başta söyledim ya, basın mensuplarının durumuna empatiyle bakmak gerekmez mi? Mamafih, herhangi bir basın mensubunun Malatya'daki bazı siyasetçiler gibi parsel parsel arsa kapattığına şahit olmadım. Herhangi bir basın mensubunun bazı milletvekilleri gibi iş insanlarına çantacılık yaptığını da görmedim. Herhangi bir basın mensubunun bazı yerel siyasetçiler gibi tarihi eser kaçırdığını da duymadım. Herhangi bir basın mensubunun büyük makamları işgal eden küçük insanlar gibi makamını kullanıp liyakatsizliğin paçalarından aktığı yedi sülalesine statü kazandırdığını da işitmedim. Herhangi bir basın mensubunun vatan, millet, Sakarya naralarıyla temsil ettiklerinin siyasi gücünü kullanarak açmış oldukları hukuk bürolarına birer birer kurum bağladığını da bilmiyorum. Hülasa, Malatya Büyükşehir Belediye Başkanı Selahattin Gürkan eksik söylemiş. Toplumumuzda kim fasulye aşına kanaat edip de jetonsuz çalışıyor ki? Bakalım bu tartışmanın sonu nereye varacak?
Alo, başkan orada mısın? Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın başbakanlık yıllarıdır. Bütün il başkanlarını sıkı sıkı tembihleyerek günün hangi saati olursa olsun vatandaşın telefonlarına bakılması talimatını vermiştir. Bu konu medyaya da yansımıştır. AK Parti ve C H P'yi savunan iki taksici gece saat sıfır iki sularında bahse tutuşurlar. Bahsin konusuysa hangi partinin il başkanı bu saatte telefona cevap verecektir? Önce C H P'li başkan aranır. Telefonun diğer ucunda mekanik bir ses, aradığınız numaraya şu anda ulaşılamıyor, lütfen daha sonra tekrar deneyiniz şeklindedir. C H P destekçisi taksicinin yüzü düşmüştür. AK Parti destekçisi şoförse dönemin AK Parti Malatya İl Başkanı Bülent Tüfenkci'yi heyecanla aramıştır. Çünkü bahsi kazanmaya en yakın kişi kendisidir. Telefon birkaç defa çaldıktan sonra "Alo" diye cevap gelir. Tüfenkci telefona cevap vermiştir. Taksici ise "Başkanım, Başbakanımızın sizlere verdiği talimattan sonra C H P'li arkadaşla bir birasına bahse girdik. Ben sizin telefonunuza cevap vereceğinizi iddia ederken arkadaş da kendi desteklediği il başkanının telefonuna cevap vereceği iddiasında bulundu" şeklinde karşılık verir. Bu sözler karşısında Bülent Tüfenkci, önemli bir şey olmasın da keşke birasına değil de başka bir şeyine iddiaya girseydiniz diye cevap verir. Gelelim günümüz Malatya İl Başkanı'na. AK Parti'nin il başkanı değil telefonuna gece cevap vermek, yiğitlik iddiasındaki bir muhtarın telefonuna çıkmıyor. Gecenin ikisinde değil, gündüz bile cevap vermekten imtina ediyor. Demirci diyenler yolu bulacak. Önümüzdeki günlerde Malatya Baro Başkanlığı seçimi yapılacak. Avukat Soner Demirci ile geçtiğimiz aylarda yaptığımız bir görüşmeyi bu köşeye şu şekilde yansıtmıştım. Pandemi sebebiyle ertelenen genel kurula sayılı günler kala yazdığım yazıyı derhatır ettirmek adına yeniden sizlerle paylaşıyorum. Malatya Barosu için yapılacak seçime Avukat Soner Demirci'nin de aday olduğunu duyunca kendisini ziyaret ederek ne gibi projelerinin olduğunu sordum. Aldığım cevap yol yapacağım şeklinde oldu. Ben de yanlış mı anladım acaba? Siz baro başkanlığına mı yoksa Malatya Büyükşehir Belediye Başkanlığına mı adaysınız diye taaccübümü ifade ettim. Yoldan kastının ne olduğu ve ötesiyle ilgili Avukat Soner Demirci'nin verdiği cevap, arkadaşlar da bana neden aday oldun diye soruyorlar. Ben de onlara da yol yapmak istediğimi söylüyorum.
Burada belirtmek istediğim şey yönetimin yolunu yapmak istememizdir. Biz inşallah yönetimin yolunu yapacağız. Kendi kendini yönetebilir bir yapıya kavuşturmaya çalışacağız. Sizin de gördüğümüz baroda bazı eksiklikler var. Bu gördüğümüz eksiklikleri tamamlama noktasında ekibimle birlikte çalışmalar yapıyoruz. Ben elli yaşındayım. Bir insan elli yaşına geldiğinde artık bir yerlere gelmek için çok fazla uğraşmaz. Baro başkanlığı bir yerlere sıçramak için basamak olarak görülür. Aslında öyle değil. Biz avukatız. Mesleğin başında da avukattık. Ömrümüzün yettiği yere kadar da avukatlığımızı yapacağız. Ama bazı arkadaşlarımızın bu girişimleri bir yerlere gelmek için basamak olarak görülebilir. Biz bunu hedef olarak görüyoruz. Mesleği daha düzgün yapabilmek için bir hedef olarak görüyoruz. Mesleği daha uygulanabilir kılmak için biz baro başkanlığına talibiz. Biz kelimesini çok seviyorum. Ben diye bahsetmeyi sevmiyorum. Şu andaki hastalığımız da ben lafzından kaynaklanan hastalık. Biz her şeyi ne hikmetse bireysel olarak sahiplenmek, ekip ruhuyla yapılan işleri dahi ben diye ifade etmek gibi bir hastalığa duçar olmuşuz. Bu iyi bir hastalık değil. Yapılar kurumsal olduğu nispette başarılı olurlar. Kurumsal bir işleyişiniz varsa bu Ahmet'e, Mehmet'e göre şekil almaz. Ahmet de olsa, Mehmet de olsa artık kurum kendi kendini yönetebilir hale gelir. Kim ne yaparsa yapsın, baromuza bazı insanların ve kurumların faydaları dokunabiliyor. Yardım eden kurum ve kuruluşları gölgede bırakarak kendi ismimizi ön plana atıyoruz. Bu olmamalı ve de etik değil. Bana valilik yardım etmişse ben valiliği onore edebilmeliyim. Başsavcılık benim işimi görmüşse onore edebilmeliyim. Belediye başkanlarımız, vekillerimiz, kim baromuza bir çivi çakmışsa biz onları onore etmeliyiz. Bunu bütün mensuplarımıza açıklayabilmeliyiz. Ama yapılanları kendi çabamız gibi gösterince kurumları küstürmüş oluyoruz. Bir kurum bize bir destekte bulununca bunu zorlayıcı bir sebep gibi gösteremeyiz. Ben bunu yaptım, sense kıymetini bilmedin, sen kendin yaptın gibi gösterdin diyebilirler. Bunların hepsi ben lafzına dayanıyor. Dolayısıyla bu destekler kesilir. Ben lafzı yok, biz lafzı var. Not: Bazı okuyucularım hasbihaldeki konularımızın fazla, yazılarımızın da çok uzun olduğunu söyleyerek haklı olarak şikayette bulunmuşlar. Söz dinleyen salih olur düsturuna binaen eleştirileri dikkate aldığımı belirtmek isterim. Selam ve duayla. Fi emanillah.